Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlerle beraber çarklı talih makinesinin lootlarıyla win almaya çalışacağız. Biliyorsunuz bu Titan modu birkaç gün sonra gidecek. Ben dedim ki ulan bu moda özel olan challenge'lardan bazılarını tekrarlayayım ve çarklı talih makinesi gerçekten çok sevilmişti. Şöyle yetmiş beş seksen bin arasında bir izlenmesi vardı diye hatırlıyorum. En son yani belki daha da artmıştır. Olay şuydu arkadaşlar. Çarklı talih makinesinin başına gidiyorsunuz. Çevirdiğinizde sizden beş dükkan jetonu alıyor ve üç tane simge yan yana silah olarak geldiğinde fişek veriyor. Yani biz bu challenge'da fişek bile alabiliriz eğer ki şanslıysak. Zaten ben bunun için çabalayacağım. Videoyu çok daha eğlenceli hale getirmek için uğraşacağım. Bakalım neler gelecek başımıza. Sizler de bu arada tekrardan hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. İnşallah keyfiniz haliniz yerindedir. Tatiliniz nasıl geçiyor mesela onu da sormak isterim. Şöyle yedi tane dükkan jetonuna kadar ulaştık. Buradan bir manevra cihazı da alırım diyecektim. Bottur inşallah. Yani botsa da kime sıkıyor? Ama bot değilse de kime sıkıyor kanka? Bot değilse bot uzaktan birine sıkma ihtimali var şu an. Kafam karıştı. Çok saçma sapan sorular sordum gibime geliyor. Şöyle yaptım. Dükkan jetonlarını almaya devam ediyorum. Kaçırmamak için. iki, iki daha buradan. Bir de şöyle buhar parası da dükkan jetonuna çevriliyor arkadaşlar. Muhtemelen sizler biliyorsunuzdur. Yetişseydim şu trene direkt atlayıp çıkacaktım ama maalesef yetişemediğim için şu an bir tur daha burayı... Gerçek adam lan bu. Sanki zıplarken gördüm de yalan olmasın şimdi. Bu tren yine yola çıkacak. Onunla işim yok. Sadece şöyle odalarda bayağı bir dükkan jetonu verdiği için buraları kaçırmamam lazım. Bakın şimdiden otuz taneye ulaştırdık bile. Kolda yok. Şundan iki tane çıkıyor. Bundan da niye iki tane çıkıyorsa normalde beş çıkmıyor mu kanka sandıklardan yani? Tamam, sıkıntı değil. Bir buradan toplamda otuz beş etti. Yani şu an yedi kere açabiliyoruz ama yetmez. Ben en iyisini şöyle yapayım. Bir diğer tren nereden gelecek, ne zaman gelecek ona bakmam lazım. Biri ban yedi kanka. Bak sola. Şu sıralar çok fazla öyle şey bildiri atmaya başladı oyun da. Oha, buradan gelen tren çok uzakta. Ama yapacağım bir şey yok. Onu beklemek zorundayım şu anda. Sadece içerideki herifi vurabilmek için yanıma bir silah alıyorum. Çok zorda kalırsam vururum. Yani zorda kalmadığım durumda challenge'ı bozmamak için hiç dokunmayacağım bile. Ulan aslında şu trene yetişmiş olayım. Aha, bug'a girdi, bir şey oldu. Yetişemedik. Allah, ödüm koptu. Allah çarpsın, fark ettiniz mi? İrkildim yani. Botmuş. Arkadaşlar botmuş. Gel ulan buraya. Tamam. Palayla indiririz bunu.
Canımı çok alsın istemiyorum da. Yine çıksak mı buradan? Kaç para etti? kırk iki para. Ben gidiyorum arkadaşlar. Çünkü aklımdaki plan şu. Bir etkinlik bölgesini rushlayacağım da diye düşünmüştüm. Bir sonraki durakta çarklı tahlih makinesinde dükkan jetonlarını harcarız. A beş parası gelmiş ha. Ha, ben gelmemiş zannettim de gelmiş. O da güzel oldu. Sonra da etkinlik bölgesine geçeceğiz zaten. Aha burada var. Vallahi burada var. Sadece hem bu trenden beş dükkan, dükkan değil buhar parası. Hem de şundan alasım var da. Yapar mıyım? Bence yaptım. Yaptım yaptım. Değil mi? on etti. Şimdi on beş edecek. on numara hareket. Harbiden diyorum. Sadece görmem lazım. Aynen öyle. Şu arkadaki sandıktan bize bir üç tane ver lan. üç tane ver ki. Allah kahretmesin seni. Çantayı da alıyorum arkadaşlar. Çanta da çok önemli. Tren yola... Adam geliyor. Burada durmadı ama. Nereye gidiyorsun lan sen? Belki döner mi diyeceğim ama yok. Ben dönmez artık. Böyle tren çıksın oradan. Talih makinesine bir doğru yaklaşalım. Şu aldığımız bizonu ve boş şeyleri. Pala benim de. Başka herhangi bir şey yok zaten. Şunu kapattım ve ilkini açıyorum. Versene lan fişeği tek seferde. Ölmezsin herhalde değil mi? Şöyle geriye çekileceğim. Kapak fotoğrafını da halletmiş olalım. Bir tane silah hızlı verseydi iyi olurdu bu arada. Problem yok. Bu adam durmadı durmadı arkadaşlar. Yoluna devam etti. Ne yapıyordu buralarda onu da bilmiyorum ama. Silah. Silah. Silah ver ya. Allah belanı vermesin. M yirmi dört U M P koydu. Kötü silahlar da değil ama manevra cihazını da verdi. Ben normalde orada alıp kullanmaya devam edecektim. En azından buradan çıkması beni mutlu etti yani. Şöyle yaptım. Silah. Ah ya. Daha o şans gelmez ki. M dört yüz on altı. Vallahi M yirmi dördü kullanacaksak arkadaşlar M dört yüz on altıyı unutmamız lazım diye düşünüyorum. Tamam. Enerji vermedi mi daha bu? Yok, enerji vermemiş. Bir enerji verse de canımızı fullesek zaten alan gelmeye başladı. Oo, giderek daha kötü loot ver veriyor şu an. Sinirimi bozdu ya hain. P U B G. Bir kere de sevindir lan bizi. Gidiyor mod, gidiyor. Ben olsam gider ayak yani her şeyi koyardım buraya. Silah, soru işareti, saçma sapan şeyler. Enerji geldi, tamam. Bu enerjiyi basacağım. Kaç dükkan jetonum kaldı? on dokuz tane kaldı. Arkadaşlar gidip çatışmalara gireceğim. Dükkan jetonlarına çökeceğim adamların ve çarklı talih makinesine geri döneceğim. O fişeği alacağım. Emin olabilirsiniz yani bundan. Geliyor. Boş şeyler geliyor. Sıkıntı yok. Mermi olarak aslında şey mermisi verseydi U M P mermisi iyi olurdu lan. Vallahi çok iyi olurdu hem de. Gidip satın da alamam. Sadece buranın lootları dedik. Nasıl yapacağız?
Ah be, üç tane yelek geldiğinde ne veriyor acaba? Onu da merak etmedim değil ama. Bu da sanırım sonuncu mu? Evet, sonuncu arkadaşlar. Geliyor. Hadi. Yok, olmadı. Bu map'e ver bari. Bu map'e ver lan. yirmi iki yüz. Oğlum her şeyi bıraktı lan, baksanıza. Mermi bakımından M dört yüz on altıyı almak çok daha mantıklı olacaktı ama almayacağım ya. Buradan bir etkinlik bölgesine doğru gideyim. Orada da adam kaldıysa. Vallahi kimsenin olduğunu düşünmüyorum diyecektim, varmış. İki kişi varmış arkadaşlar. Bu ikili de tahminimce ortadaki lootlara falan çökmeye çalışıyor olabilirler. Şuraya bir geçeyim ben. Gitmeyin ha, sakın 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 sakın. Ortalıkta gözükmüyorlar şu anda. Aynen burada yoklar. Arkada da değillerdi bence. E nerede o zaman? Bir şey diyeceğim. Bir tanesi şu an çıktı da. Ya titanları varsa? Vallahi bütün lootuma çökerler ha. Adam orada. Kaldım lan yukarıda. Nasıl yaptım bilmiyorum ama.
The train is now approaching.
Düştüğü yere sıksan daha mantıklı değil miydi Burak? Allah'ın aşkına. Daha kötüsünü kötüsünü yaptım diyebilirim. Adama yakın gireceğim. Adama yakın girmek zorundayım. Hayır. Nereden sıktı lan o? Vallahi nereden sıktığını anlamadım.
All passengers should be on board immediately.
Arkadaşlar şur-, şurada bir yerde herhalde. Of of of. <laughs> Yanlış. Yok, yanlışlıkla değil. Hani sesin en son sesin oradan geldiğinde duydum. Gidebileceği tek yer nokta da orasıydı açıkçası. Müthiş oldu bir. Arkadaşı geri geldi iki. kırk iki tane dükkan jetonu. Çok iyi, çok iyi. Sadece şu enerjiyi de bassam, şu an basmayayım. Boşa gitmesin o diğer kalan sürem. Adam yine çıktı. İçeriye girip girip çıkıyor. Bir şeyler deniyor ama. Red Zone'a da öldürtmez oyun herhalde beni. O kadar uğraştım, yemin ediyorum. Çok sinirlenirim. Bir de araçsız buradan çıkmaya çalışmak da mantıksız. Ben aracıma geri döneyim, öyle geçeyim alana en iyisi. Aha. Oğlum çok saçma yerlerde adamlar var. Bana dönecekler ha. Vallahi bana dönecekler. Toki'den çıkmış olabilirler. Az önce Toki'den çıkmış olabilirler. Çünkü orası da alan dışı kalmış. Ben o herifleri görmek için şöyle bir numara deneyeceğim de. Çok zor ya. Ancak arkalarından tepeye geçsem diye düşündüm şu anda da. Onlar da şey yapacak. Araç. Tank mı lan o? Vallahi bir araç var önümde de. Tank gibi geldi bana. Kaybe-, kayboldular. Gözden kayboldular şu an. Vallahi adamlarda tank var. Şaka gibi olay. Hiç dokunamam size beyler. Sizinle hiç uğraşamam. İşim gücüm var zaten. Önümde shelter şey durağı var. Tren durağı var. Bende kırk altı tane para var. on beş dükkan jetonu var. Bunları harcamamız lazım. O yüzden tren şeyine geçiyorum arkadaşlar. Burada da var mıdır yok mudur? Aslında burada yoksa sağ aşağıya geçerim de. İnşallah burada vardır. Uğraştırmaz.
Böyle bir bakıyorum. Aha, buhar cihazını takaslayacağımız şey var burada arkadaşlar. Durdum. Hemen gidip bir takaslayalım. Çok merak ettim. on beş tanesi ne kadar dükkan jetonuna dönüşecek? Umarım bir tane değildir. Her biri, ha, bir tanesinde dört tane pardon. Oha. Çok iyiymiş lan bu. Harbiden çok iyiymiş. Boşuna o kadar uğraştık ki biz hemen trenler arası seyahat etseydik çok daha fazla bulacakmışız demek ki de. yüz altı tane dükkan jetonum oldu. Yani tamı tamına yirmi kez çevirebileceğim onu. Ama nerede çevireceğim? <laughs> Öyle bir sıkıntım var. Şuradaki durakta var mıdır çarklı talih makinesinden? Gidip görmem lazım. Var. Var arkadaşlar ama burası alan dışı sadece. Şöyle yapacağım Berko. Hızlandırırız burayı kanka. Aynen, konuşmadan hızlı hızlı. üç x alsak yeterli ya da iki x. Arkaya da güzel bir müzik. Aha, adam geldi lan. Gerçek mi lan bu diyecektim, aldım vallahi. Ödüm koptu. Nereden çıktı? Arkadaşlar bu arada çok şanssız ilerlemeye devam ediyoruz. Hatta ben birkaç loot aldım buradan çıkan lootlardan ve sanırım silahı da değiştireceğim gibi duruyor ha. Bu silahla çok ilerleyemeyeceğiz. Mermisini vermiyor. Verse U M P ile okey ama kaç param kaldı? Daha yetmiş beş para diyor. Alan biraz vurmasında sıkıntı yok ya. Enerji zaten verir. Soru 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 soru. üç tane soruda da herhalde tek koyardı. Ne koyacak ki başka? Yanlış mıyım arkadaşlar? Şu dönsün, enerjiyi basacağım. Canlar valla para otuz beşe düştü. Buradan şey yapalım artık yani. Alabiliyorsak alalım, alamıyorsak da çıkıp gidelim. Alan da bayağı vurmaya başladı. Ne durumda? Şu, şu şekilde köprüden geçmemiz gerekecek. Bir tane titan var oyunda. Şunu mu bassam? Yok. Buna gerek yok. Vermeyecek gibi ya. O kadar uğraştık be kardeşim. Şu emeğin hakkı bu değil yani. Bir kişi algoritma olarak işlemeli oyuna yani. Uğraşıyor diyoruz. Bu kadar uğraşan adama ver be P U B G ya. Baksana elli kere açtık, daha ne yapalım sana? elli tane kit bıraktı. Ha yok. Ben zaten kit vardı da muhtemelen ben bir tane kullanınca hepsi geldi. altı x diyor. Tamam, altı x'i alalım. üçe ihtiyacımız olmayacak. U M P mermisi verdi dediğim gibi. üç tane sağlık verse ne olacak? Hiç denk gelmedi ki öyle bir şey kanka. Bir fikir sahibi değiliz, anladın mı? Bu hainlik dışında hiçbir şey değil. üç kill'deyiz. Ya bu challenge'ın zaten özel tarafı bu çark üzerinde dönüyor olması arkadaşlar. Biraz şans olayının faktörü falan işte, anladınız siz onu. Umarım eğlenebiliyorsunuzdur ama. Asıl önemli olan sizin eğlenmeniz. Win'e yazacağız ama hiç merak etmeyin. Bu maç kesinlikle win olacak.
Son iki tane daha hakkım var. Çok hiç ümitli değilim bu arada. Hiç ümitli değilim. Verseydi çoktan verirdi çünkü ya. Ne gelecek? Birbirinizi vurmayın da beyler. Geleyim ben sizleri vurayım bari. Bu da sonuncusu. Hadi ulan. Hadi lan. Tren sesiydi. Ulan adam ne, ne işi var adamın burada diyecektim az kalsın. Ve vermedi arkadaşlar. Biz buradan hemen yol alalım. Yani herhalde köprüyü tutan eden yoktur diyeceğim. Leş sandığı var. Araçlar var. Titan var. En kötüsü en kötüsü Titan var. Titan adamı vurdu. Kili direkt gitti adama valla. Bu beni peşime verecek ya. Yetişemez. Onda sıkıntı yok da. Mevzu nereye gidecek ve burada ne yapıyordu? Kaç kişilik ekip bunlar falan. Bunlar daha önemli sorular. Önümde de bir tane Titan var. Ne lan bu her yer Titan? Bana geliyor. Yok, yukarıya çıkıyor. Nasıl indireceğim ben bunları şimdi? Onu düşünmeye başladım da. Şimdi aşağıdakinin süresi kesin bitmek üzere. Onun karşısına bir yere geçsem diyeceğim. Birader benimle uğraşmıyorsun değil mi sen? Yok, bunun derdi başka ya. Süresi bitti de. Oğlum sen şaka mısın? Orada niye süreni bitirttin? Alan dışı ya. Orası alan dışı. Evet evet, kesin alan dışı. Ben şöyle yapacağım. Şuraya geçeceğim bir arkadaşlar. Hatta direkt şu eve geçeyim. O ev alanının içerisinde. Aynen. Şöyle geçtim. Yukarıya da bakarız buradan hatta. Öyle bir güzelliği de var. Titan'ın da süresi bitsin bir zahmet artık yani. Neredesin dostum? Oha, orada birileriyle çatışıyor gibi geldi bu adam. Aha. Şurada. Olmadı. Gidiş yoluna da sıkıyorum ama önünde farklı bir taş daha olabilir. Bende gözükmeyen. Diğeri hala çıkmadı arka taraftan. Tamam. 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 Birbirimizi gördük kardeşim. Okeyim. Okeyim. Ama yok. Sizin açınız çok daha iyi. Hainlik etme. Diğeri gelip vuracak şimdi beni. Ondan korkuyorum ben. Buradan göz... Gör, gör. Aha. Oğlum sen ne yaptın lan armut? Adam aşağı düşüp öldü. <laughs> Kili de ben yazdım. Daha iyisi olamazdı. Vallahi bedavaya kilin daha iyisi olamazdı. Hala arkadaşı orada zaten. Son anda bir pik atmasından. O da bana mı keskin deneyecek? Anlamadım da. Dur, sıkıntı yok. Durumumuz gayet iyi burada şu an. Sen neredesin kardeşim? Sen bir kendini gösteriver de. Çatışalım. Yakındakinden korkuyorum ya. Aniden bir yerden çıkacakmış gibi hissettirtiyor çünkü. Tepeye geçmiş olamazsın diye tahmin ediyorum. Yukarıdaki alan içerisinde ama on beş saniyesi kaldı. Bakalım alanı nereye verecek? En önemlisi şu anda bu. Oyunda dört kişi kalmış.
Tahminim şuralara falan çekmesi yönünde şu an. Ama ve lakin tamam be birader, geleceğim şimdi sana. Bir alanı göreyim. Adam alanda. Arkadaşlar adam alanda, ben alan dışıyım. Heyse gider mi lan? Of, Heyse gitti de. Heyse gitsene. Ben nasıl alana geçeceğim lan? Şeyim, aha araç var. Tamam, sakin olarak. Aha. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Ne atıyor lan o? Tamam. Sıkıntı yok. Gitti. Bu da gitti arkadaşlar. Hemen aldım da. Çok merak ettim. O hangi silahın atışıydı be? Şu önümü kesmeye çalışacak herhalde. Öyle duruyor. Bir tane yedi. O bir tane yediyse güzel oldu bizim için. Çünkü kendini toparlamaya çalışacak şu anda. Yukarısı kaç kişiydi ki? Niye o kadar oradan indi onu da anlamadım. Ben mi çık? Araç geliyor. Benim araç lan o. Oğlum benim aracı geçmişsin. Artistik yapıyorsun. Ha, bu aşağıdaki gelen değilmiş. Arkadaşlar bu arada orada bir karışıklık oldu. Çünkü ben aracı hemen önümdeki evin önüne bırakmıştım hatırlarsanız. Niyeyse tepeye çıkıyorum. M yirmi dördü kullanasım var ya şu anda. Allah. Mermisi de bitmiyor ki herifin. M G'si var, mermisi biter mi? Çok iyi oldu ha. Vallahi bunu da almam çok iyi oldu. Diğer ikilinin de yerleri belli çünkü. Bir tanesi soldaki ağaçta da şey nerede? Benim aracı alan herif şu an ortalıkta yok. Neyse dur. Şu adam neredeydi? Orada bir yerdeydi lan. Az önce gördüm be ağacın oradan. Bir tık öne yaklaşırsam. Hah. Eve geçmeye çalışıyor. Güzel yere attı kendini de. Araçlı yok ortalıkta. Arkamdan gel gelir diye korkuyorum da ben. Duyarız ya herhalde. Dur kardeşim orada. Of. Çok iyi ise. Bir body de yerse gidecek. Alana bırakma ama kanka. Gözünü seveyim. Alana bırakma dedim. Dur bir saniye. Ah be. Heh, aldım. Aldım, araçlıyı da gördüm. Önümde. bir versus biriz. Alacağım onu da. Problem yok. İşlemiyor muydu lan bu aracın önünden? Sanırım işlemiyor kolay kolay da. Tam denk getirmek lazım yani.
Ama bu, bu kadarı da saçmalık. Dur. Hani nereye gidiyor ki? Lan nereye gidiyorsun? İşte oraya aracı da aldı yanına. Buraya geçeyim ben. Tamam. Geri döndü. Oğlum alana düşeceksin. Ay son anda ha. İndi araçtan bu tarafa döndü hemen de. kırk saniye var orada. Bombalayabilirim. O da çarklı talih makinesinden geldiği için gayet yerinde olabilir. Bom. Bir şey diyeyim mi? Tam zamanında patladı da. Bir tane daha attım. Açımı değiştireceğim. Bu açılı alırsa sıkıntı çıkmasın diye. Burada mısın? Muhtemelen halen aynı yerde ya. Şuranın üstüne mi çıksam? Yalnız buralarda alan dışı ya. Onu da söyleyeyim de size arkadaşlar. Bir ara bir challenge'dayken burayı lootlamıştık. Bir tane kardeşimiz yorumlara en üst kattan fişek çıkıyor, oraya niye bakmadın yazmıştı kanka. Fişek yok. O da şans eseri denk geliyorsa onu bilemem ama bence çıkıp gitti ya bu adam. Evet evet kesin çıkıp gitti ki. Ben nasıl fark edemedim onu bilmiyorum ama. Bir de nereye gitti yani? Arkadaşlar inanın hiçbir fikrim yok nereye gittiğine dair. Ben kendimi bir alana doğru atayım. Tek derdim şu an bu. Tamam. Lan o da burada. Arkamda. Tamam. Çukura düşeceğim. Çok iyi geldim. Çok iyi geldim. Üstüme geliyor musun diyeceğim. Yok gelmiyor. Hala ben alanın ortasındayım. O bir şu an alan dışı kalmış olabilir. Hatta açı alırsak indirebiliriz diyeceğim ama enerji enerji kalmadı. Orada. Ne yapıyor lan bu? Arkadaşlar M yirmi dört vuruşu demiştim. Kaskını parçaladım. Hala görmedi arkasında olduğumu. Oğlum ben acaba görünmez falan mıyım? Yemin ediyorum anlamadım ama güzeldi. Sizlerden ricam gider ayak like atmayı ve en önemlisi bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. İzlemeye devam etmek isterseniz sağ üst tarafa efsane bir challenge oynatma listesi bırakacağım. Bir de sizlere özel sol tarafta da video olacak. Oralardan izlemeye devam edebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Daha sonra yine görüşene dek kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.